Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle GTA 5 oynuyoruz arkadaşlar. Bilirsiniz ikinci bölüm çok iyiydi. Bu da arkadaşlar üçüncü bölüm. Ve adamların içinden geçmiştik ikinci bölümde. Kanala like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Girdik. Bizim karakter bu. Biliyorsunuzdur. PlayStation'dan video çekiyorum arkadaşlar. YouTube'dan açmıyorum. Yani inanmıyorsanız bakın koldan gösteriyorum. Çünkü inanmayanlar olabilir. Ama arkadaşlar şimdi ben sizin için PlayStation aldım. Daha ne yapayım? Neyse. Sana bir şey yapmadık ki lan. Burada birilerini dövüyorduk. Şimdi ben bunu dövmezsem benim adım Eymen değil lan. Oğlum hayırdır lan? Acaba beni kaldırabiliyor muyum? Bir defa deneyeceğim. Benden nasıl korkuyorsunuz oğlum bak. Kaslı adamlarsınız. Benden nasıl korkuyorlar arkadaşlar ya. Karakter değiştireceğim. Bu karakter biraz tipsiz. Ve yeni karakter Franklin geliyor. Dın. Ya acaba otobüs alabilir miyim arkadaşlar? Damlayacağım. Denemekten zarar gelmez. Oğlum Allah ya. Arkadaşlar biliyorum lan. Sonra onu patlatacağım arkadaşlar. İyi izleyin. Arkadaşlar iyi izleyin. Şimdi birazdan ne olacak? Hayır, Franklin de yokmuş ya. Oğlum. Hayır lan sana. Bir git lan. İşte. Arkadaşlar Squid Game'deki gibi şey yapayım mı? Şey yaparlar ya böyle. Ha. Hadi lan. Ya dur dur, eziyorsun beni. Arkadaşlar bir ezmediği kalmıştı ya. Taramalı tüfeklerimizi alalım ve bu işi halledelim. Sen niye kaçıyorsun lan? Niye kaçıyorsun? Bak. Görmedim sanıyor arkadaşlar ben. Şimdi bıçağı alırım.
Var ya. Katliam yaparım. Aa, polis arabası geliyor. Hoş geliyor. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Motherfuck diyor bir de arkadaşlar ya. Arkadaşlar, kameranın şarjı bitmek üzere olduğu için öyle bir şey çıktı. La gayet. Allah'ım. Ha, ne oldu ne oldu? Ezik ezik de arkadaşlar, daha çok geliyor. Hayır lan, öleceğim. Helikopter içinde vuruyorum. Öldüm ya. Arkadaşlar, öldüm ya. Arkadaşlar, neden öldüm ben? Neden? Arkadaşlar, çok yakında arkadaşımla video çekeceğiz. Çok yakında arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Neyse, GoPro aldım da şarjı az ya. Neyse. Arkadaşlar, şu adam dövmesim geldi. Sizin için döveceğim. Ama dövmek değil, bıçakla. Sizin için döveceğim. Oğlum, ben bıçak var, hayırdır? Hayır ya, bıçak var. Gelirim tabii. Bak, polisi atarsam var ya. Polisi atma dedim. Polisi atma. Alma, hak edersiniz. Amerika'yı sömüreceğim lan. Bakın, gerçekçi mi silah? Arama. Polisi. Gel lan buraya sen, gel gel. Polis arabasını çalacağım. Her bölümde çalıyordum, şimdi bir daha çalıyorum. Güzel gözüküyor yani. Araba sürmeyi biliyorum he. Bakalım. Polis araba da hızlıymış. Çok hızlı gidiyor. Lan benim gerçek araba sürüyorum arkadaşlar ya. El Fatiha Muhammed yaptırız. Öldüm lan, öldüm. Arkadaşlar, gördünüz mü? Enes Batur gerçek kıza.
Enes Botos Kaza. Ve kanala like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Atlas'ın YouTube kanalı var arkadaşlar, onu geçtim abonede. Ben onu fark attım. O 19 abone, aramızda 21 abone var. 40 aboneyim ben. Geçtim onu. Ne var bir kez arkadaşımın yüzünü göstermiştim short videosunda. Ronaldo imzamı çalmıştı orada ya. Ama geri verdi. Arkadaşlar devam ediyoruz. Helikopter yoksa kendimi buradan aşağı atacağım. Arkadaşlar beni Meksika'dan izleyenler varmış. Ne garip bir şey. İnanmayanlar için bir gün gösteririm. Short videosunda. Bugün bile gösterebilirim. Arkadaşlar acaba filmlerdeki buradan atlayıp ölmüyormuşuz. Bakalım gerçekten oluyor mu? Hani filmlerde bir şey olmuyordu? Burada oluyor ama ya. Hani arkadaşlar filmlerde olmuyordu? Burada oluyor ama. Amerikan filmlerinde oluyor. Ama burada olmuyor. Ne garip bir şey ya bu. Vallahi tabancayı şuna öldürüyor ya. Arkadaşlar ben Squid Game'de şöyle oluyordu ya. Tabancayı alıyorlar böyle Squid Game 2'de. Havayı sıkıyorlar böyle, kapışıyorlar böyle gardiyanlar. Öyle short videosu yapmıştım. Güzel bence ya. Bu adam ölmedi sandım ya. Bir vuramadım be. Havaya mı atacağım adamlar gibi? Güneş nerede lan? Adanalar gibi güneş ateş etme challenge. Güneş şurada. Ben güneşe bakıyorum, bu nasıl bakıyor ya? Bu daha çok ileri gidiyor, bu daha iyi. Yeter lan! Bakın arkadaşlar bak. Seri mola aldım bakın. Şaka şaka.
Keep our eyes peeled, dispatch.
Yeter lan. Yeter lan arkadaşlar. Arkadaşlar. Video burada bitiyor. Görüşürüz. Bay bay.